Geçmiş ümmetlerden bir, yani bizden önceki tarihlerde Hicri yedi yüzlerde bir grubun, bunu İbn Recep tabakatında zikrediyor. Diyor ki bir grup hırsız, bunların hepsi Allah'ın rahmetinin eserleri. Bir grup hırsız bir yerde bir şey çalarken oturuyorlar böyle, bir, bir grupta çalıyor. Ve başlarındaki adam bakıyor ki bir tane kuş, serçe veyahut da başka bir kuş türü, bir ağacın en tepesine çıkıyor, bir şey bırakıyor, iniyor. Diyor ki bu kuşun böyle yapması normal değil. Diyor ki çıkıp ağaca bakacağım. Çıkıyor ağaca bakıyor. Ağacın tepesinde kör bir yılan olduğunu görüyor. Ve o serçenin ona, o kör yılana yemek bıraktığını görüyor. Diyor ki vallahi Allah'ın rahmeti buraya uğraşıyorsa bundan sonra çalmayacağım. Sonra geliyor ashabını anlatıyor, arkadaşlarını anlatıyor. Diyor ki tövbe ettik, bundan sonra çalmayacağım. Sonra neslinden çok büyük alimler çıkıyor. Allah Azze ve Celle'nin rahmetini yeryüzünde yayması ve yeryüzündeki eserleri bunlar. O yüzden Allah Azze ve Celle diyor ki ketebe ala nefsihir rahme. Nefsinin üzerine rahmeti yazdı kimse onu zorlamadan. Müminlere karşı ve diğer insanlığa karşı kulları olduğu için rahmet ediyor. O yüzden kafirler de o rahmetin gereği rızıklan, rızıklandırılıyorlar. O rahmetin gereği bir şeyleri rızık olarak önlerinde bulabiliyorlar. Peki Allah Azze ve Celle niçin onlardan intikam almıyor? Alimlerimiz demişler ki nasıl ki küçük bir çocuk büyük bir adama vurduğunda o çocuğa aynı tepkiyle vurduğunda bu adaletsizlik olacaksa, çünkü senin dengin değil. Kafirler de Allah Azze ve Celle'nin kulları olduğu için neticede onun kulluğundan çıkamadıkları için Allah Azze ve Celle'nin ona isyanlarından dolayı hemen onları azap ediyor olması adaletsizlik olurdu. O yüzden onlara her zaman nimetleriyle hatırlatarak fırsat verdi. O yüzden onlara hemen azabı indirmiyor. O yüzden Allah Azze ve Celle başka bir ayet diyor ki zannetmeyin ki size nimet veriyor, mühlet veriyor olmamız sizin iyiliğinizden dolayı. Bilakis size bazı ayetlerde ifade ettiği üzere ya hidayet olmanızdan dolayı ya da azabınızın artmasından dolayı mühlet veriyoruz. Bu sizin kendinizce dünyada eğlendiğiniz, bize hiçbir şey dokunmuyor, hiçbir zarar yok diye gülüp eğlendiğiniz şeyler var ya, onlar sizin kıyamet günü azap olarak karşınıza çıkacak şeyler.